Karateci Kareto. Mamsi meydanı, konserleri, parkları, akıntılarıyla bozfari suları biz balıklar için mükemmel bir yerdir. Ama bazen bizim de üzerimizde kara bulutlar gezebilir. Bugün boğazda dolu yağışı var. Büyük dolu parçaları suyun içine de düşüyor. Ve bu bizim çok hoşumuza gidiyor. <laughs> diba, dolu yağışı başlıyor. Hadi çabuk ol. Benim çıkmam lazım. <laughs> Şapkam yok. Şapkam nerede ki? Dolaba mı koymuştum? Neredeydi ki? Sanki burada görmüştüm. Hmm. Biba! Ha? Dolu başlamak üzere. Neredesin? Bir saniye Çupa. Şapkamı bulamıyorum. Hmm. Neredeydi? Nereye koymuştum? Tam da evden çıkacağım sırada. Hmm. Biba! Hı? Biba! Biba. <laughs> Efendim Çupa? Şapkan çantanda. Ha? Nasıl da fark etmedim. Dolu başlıyor. Bir gitmek zorundayım. Geç kaldım. Bakın Biba orada. <laughs> Dolu başlamadan önce yetiştin Biba. Az kaldı da, ha gayretli bak! Kasun kafasına geliyor da. Buraya gelmelisin. Dolular biraz sert. Ya! -hoo! Benim kabuğumdan daha sert olamaz. Ya! <laughs> Merhaba. O önce beni doludan kurtardığın için teşekkür ederim. Benim adım Biba. Bunlar da arkadaşlarım Babu, Çupa, Tuti <laughs> ve Tokantin. <Aksin. gülüyor> Benim adım da Karetta. demek karate yapıyorsun. Sularımı korumak için karate öğrenmeye karar verdim. Ha! Hangi ne? kuşaksın peki? Beyaz kuşak. Ha! Ha! Daha önce hiç karate yapan bir karate görmemiştim. Demek ki daha önce hiç karate görmemişsin. <laughs> evet gör Biz Akdeniz kaplumbağaları genelde karateciyizdir. <laughs> Sularımızı ve sahiplerimizi pet şişelerden, atıklardan <laughs> ve botlardan korumak için karate yapıyoruz. Hiya! Oh! <laughs> Peki burada ne işim var? Göz zamanı da değil. Boğazın altında herkesin bilmediği bir dünya varmış. Herkes gidemez ve herkes göremezmiş burayı. <laughs> Böyle bir yer olduğunu biliyordum. Gizemli bir bölge. Ben de sadece masa sanıyordum. İşte bu gizemli yerde aradığın her şeyi bulabilirmişsin. Çok güzel icatlar yapan balıklar varmış. Bu icatlardan biri bana lazım. Sularımızı kurtarmak için. Çok merak ettim bu bölgeyi. Hemen bulalım. Sana yardım edeceğiz karateci kareto. Gizemli suları hep birlikte bulacağız. <laughs> Hı, Hı ya. A Teşekkür ederim. neresi böyle? Kestane ormanı. Gizemli şeyler genelde hep burada olur. Oy. Büyük bilim balıkları, mucitler de genelde burada çalışır. Haritamı çıkarıp bir bakayım. Burayı mı gösteriyor? <laughs> Haritanın olmasına çok sevdim. Böylece daha kolay bulabiliriz aradığın yeri. Bu değil. Buralarda bir yerlerde olmalı. Neredeydi? İşte burada. <gülüyor> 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 bir bakabilir miyim haritaya? Hmm çok, çok ilginç. ilginç. Sanki bir yerlerden tanıyorum burayı ama... Haritam! Uçtu gitti. Aa! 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 Akıntıya girdi. Ne, ne duruyoruz da? Gidelim peşinden. Hadi <laughs> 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 sen de atla. Daha önce hiç akıntıya kapılmamıştım. Na! Hmm. Ha işte ha? burada. <laughs> Yakalayın da. Ay ay ay. Oh. ay a, a, yakalayacağım oh. şimdi. Az kaldı. Olamaz. Ay. <laughs> Koroya çıktı. Biz karaya çıkamayız ki de. Ben çıkarım. <laughs> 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 <Ha? Ha? gülüyor> Kaplumbağalar karada da nefes alabiliyor. <laughs> Bu harika. <laughs> Dikkat et karetta. Ben hallederim merak etmeyin. Ya, Poşeti bırak. Banka git bence. Harita yeniden uçabilir. Olmaz. Bu poşetin suya düşmesine izin veremem. Ya, Tüh yanlış hareket yaptım. Kolumla değil ayağımla vuracaktım. Ya, Kımıldama, Kımıldama karetta. Kımıldadıkça dolanıyorsun. Hı hı. Ben geliyorum yanına. Sen mi? Sen nasıl gelirsin? Sakın gelme. Kara siz balıklar için uygun değil. Merak etme, benim kara robotum var. Kara robotu bu? Hı hı. Haritaya göre oldukça yaklaşmış görünüyorum. Hatta tam üstündeyim. Herkesin bilmediği, gelemediği bir yer. Ben buralarda böyle bir yer bilmiyorum. Ben biliyorum. Neresi? Hemen gidelim bakalım. Çok merak ettim. Orada yaşayan mucit balığı bulmam gerekiyor. Zaten oradayız. Ha? Nasıl olur? Burası Bosphorus. Evet. Haritada tam olarak burayı gösteriyor. Ama burası herkesin bildiği bir yer. Bizim için öyle. Buralardan göç eden balıklar için de öyle. Ama başkaları için bir efsane. Gizemli bir bölge. Ya! <laughs> Tüh başka bir yer bulacağız Diye heyecanlanmıştım Peki ya mucit Sensin babu sen Ama ben büyük bir balık değilim ki Daha çok küçüğüm Bana kara robotları yapan Çöp toplama makinesi icat eden Dinozor robotu bile yapan Bir mucitten bahsetmişlerdi <laughs> Hı, Galiba o benim <laughs> İcatların dilden Buldum işte buldum. Ya! Tamam tamam karatecik karatta. Hadi şimdi sana yardım edelim. İşine yarayacak güzel bir icadım var. Tebrikler baba. Teşekkürler çocuklar. Harikasınız. Denizimizi kurtardınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben aradığım yeri buldum. Pusulan harika. <laughs> Uyur yeter Bibo. Bugün erkenden uyumam gerekiyor. Çünkü yarın Çupa'nın doğum günü. Sabah erken kalkıp pasta almaya gideceğim. Sonra da doğum günü hediyesi alacağım. Arkadaşlarıma hediye almayı çok seviyorum. Özellikle de doğum günlerinde. Ama hala Çupa'ya ne alacağımı bilmiyorum. Kutlamaya herkesi davet ettik. Alesta da geliyor. Ha, çok uykum geldi. Uyusam iyi olacak. Biba, iyi geceler. Nereye böyle? Anlamadım ne dediğini, Biba. Nereye gidiyor acaba? Ve pasta lütfen. Dikkat dikkat. Pasta fabrikasına izinsiz giriş yapılmıştır. Dikkat dikkat. Pasta fabrikasına izinsiz giriş yapılmıştır. Gecenin bu saatinde pasta fabrikasına izinsiz giren kişi de kim böyle? Hey sen dur! Gel buraya! Dur! Yazıyor, yazıyor. Dün gece Bosfor'da olanlara yazıyor. Pasta fabrikasından manava her şeyin bozulduğu ve dağıldığı yazıyor. Yetkililer hala sebebini bulmaya çalışıyor. Hmm, henüz hiçbir hazırlık yapılmamış. Demek ha? bana sürpriz yapacaksınız. Ay. <laughs> Sürprizlere bayılırım. Bugün benim doğum günüm. Bugün çok eğleneceğim <laughs> ve pastadan en çok ben yiyeceğim. Aa, çok üzgünüm ama hiç. Hı -hı. <laughs> Hiç pastasız doğum günü olur mu? Demek bana çok farklı bir sürpriz hazırlıyorsunuz. Ay, çupa aslında çok güzel bir sürprizimiz olacaktı. Ama Bosfori'de gece çok ilginç şeyler olmuş. Tamam tamam. Bunlar da sürprizin bir parçası anladım. Neyse biraz daha bekleyebilirim. <laughs> Bugün benim doğum günüm. Çupa haklı. Bugün onun doğum günü. Ne yapıp etmeli ve ona sürprizini hazırlamalıyız. Oy. Ama nasıl da Biba yok ortalarda. Biba nerede acaba? Ha. Ne kadar çok uyumuşum böyle. Ha. Neredeyim ben böyle? Ne işim var benim burada? Kaçmaya çalışıyor. Tutun. Olamaz. Ben nasıl geldim buraya? Yok yok bu kesin bir rüya olmalı. İçinde herkes bugün Çünkü bugün senin doğum günün İyi ki doğdun çupa kutlu olsun doğum günün Çünkü bugün senin doğum günün İyi ki doğdun çupa kutlu olsun bugünün Her günün dünden güzel olsun çupa Hep kutlu hep neşeli Yaşasan yaşa çupa Her günün dünden güzel olsun Çupa hep mutlu, hep neşeli yaşa sen yaşa çupa <gülüyor> <gülüyor> Buldum buldum bir bayan ne olduğunu Aha. buldum <laughs> Ne olmuş da Boğaz'ı kameralarına bakın Aa, Ama Oy. bu bir adam bir Ne yapıyor böyle de? Neden böyle bir şey yapıyor ki? Çünkü uyuyor. Ay. Uyuyor. mu? Aa. Sanırım Biba bir uyur gezer. Nasıl olur? Biba'nın uyur gezer olduğunu bilmiyordum. Ben de Biba'yı en son Boğaziçi açıklarında bir akıntıya girerken yakaladım. Bakın işte burada. Bir daha da hiçbir Aa. kamerada göremedim. Hadi peşinden gidip onu bulalım. Ama akıntının nereye gittiğini bilmiyorum. Ben biliyorum. Ha? Ha? Nereye de? Çiçek Diyarına. Ha? <laughs> Bence Viva Çiçek Diyarı'nda bana özel bir sürpriz hazırlıyor. Hiç sanmıyorum Çüpa. Bir an önce oraya gidip bir Biba'yı kurtarmalıyız. <laughs> Yavru balık Biba. Gecenin bir yarısı çiçek diyarına izinsiz gelmekle suçlanıyorsun. <gülüyor> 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 <Ay>. <gülüyor> Yaptıkların bununla da kalmamış. Diyarımızın kıymetli çiçeklerini fazlasıyla rahatsız etmişsin. Cık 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 cık. Olmadı. Oh, oh, <laughs> cezanı açıklamadan önce kendini savunmak ister misin? <gülüyor> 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 Savunmam bittiyse artık cezanı açıklayabilirim. <gülüyor> <gülüyor> Konuş Biba biz geldik. Hadi anlat olanları. Ama hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Çünkü uyur gezerdin Biba. Demek uykumda geldim buraya. Çiçek diyarında kaybedecek vaktimiz yok. Savunma süresi dolmuştur. Savunmayı dinlemeden hmm. kararı veremezsiniz. Hmm demek öyle. Peki madem dinliyorum. Hadi baba anlat. Şey sevgili yorguç, ben yatağıma girmiş uyuyordum. Uyandığımda çok özel bir gün olacaktı. Arkadaşım çupanın doğum günü için sürpriz hazırlayacaktım. Bu <laughs> sefer bir kasara özel bir sipariş vermiştim. Büyük yıldız avı basladı. Viva! Ama bir sorunum vardı. Ona doğum günü hediyesi almamıştım. Ne alacağımı bilmiyordum çünkü. Bana söyleseydin ya Biba ben sana yardımcı olurdum bu konuda. Bu yüzden mi diyarımıza geldin ve buraları alt üst ettin? Arkadaşına hediye mi aradın buralarda? Burayı hediye dükkanı mı sandın? Şey ben çok haklısınız ama ben buraya geldiğimi bile hatırlamıyorum. Çünkü hmm. ben uyur gezerim. Çok çok küçükken bir kere daha olmuştu. Dün gece yine olmuş. Ben gerçekten çok üzgünüm. Özür dilerim. Aa. Aa. Hmm. Aa. Savunma bitmiştir. Kararı açıklıyorum. Uyur gezer Biba istemeden de oza diyarımıza zarar vermiştir. Hı. Bunun bedeli de yasalarımıza göre tam 3 saat boyunca yavru çiçeklerimize bakıcılık yapmaktır. Ha. Bu harika. Oh. <laughs> Biba doğum günümü kaçırmayacaksın. 3 saat sonra birlikte güzel bir oh. kutlama oh. yapacağız. Ee, bilmiyorum çuba. Daha önce hiç Hı. çiçek bakıcılığı oh. yapmamıştım. Yapma Biba. Ne kadar zor olabilir ki? Hem merak etme ben sana yardım ederim. Bu hiç hoş değil. Bırak beni bırak seni haylaz Dur. çiçek. Bırak Aa! Bibayı, bırak. Aa. Aa. Ay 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 ay. <laughs> Hadi Çupa, bir an önce inelim buradan. Bu çiçek uslu bir çiçeğe benziyor Bibay. Hiç sanmıyorum Çupa. Aa. Aa. Ay ay ay. <laughs> Oy. Çok zormuş çiçek bakıcılığı da. Biba'nın süresi dolsa bile çıkamaz buradan. Bu hala çiçekler onu bırakmaz. Ne yapacağız peki? Biba <laughs> ile Cipa'yı oradan kurtarmalıyız. Benim bir fikrim var. Üç saat doldu mu Biba? Çoktan doldu Çupa. Ne duruyoruz hemen gidelim buradan. <laughs> ne oldu Cici Çiçek? Oy, ne diyormuş bu minik çiçek? Biraz da onunla oynamamızı istiyor galiba. Ama tatlı çiçek, bizim süremiz doldu. Artık gitmemiz gerek. Aa! Ha? Ay, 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 ay. Aa, bırak bizi bırak. Aa, ay, bırak. Ay, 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 ay. Aa, yavru çiçekler, büyük top turnuvasına kimler katılmak istiyor? Topu yakalayan turnuvanın kazananı olur. Aa, ah, ah, Biba, Çupa, ha. hadi buradan aa, çıkalım. Bir an önce gidelim buradan. Nereye gidiyorsunuz böyle? Şey, ben görevimi aa, ah, tamamladım. Üç saat boyunca çiçeklere baktım. Aa. Biliyorum. Aferin sana Biba. Çiçek diyarı halkı olarak arkadaşın Çupa için bir hediyemiz olacak. Bozdur! çok tatlısınız. <laughs> İsterseniz hep birlikte doğum günü kutlaması yapabiliriz. Hı? Hı? yok, bizim Bosfor'a dönmemiz gerekiyor. Sürpriz kutlama için Çupa'yı bekliyorlar. Yine de teşekkür ederiz. Oo, biliyordum, biliyordum. Bana sürpriz bir kutlama hazırladığınızı biliyordum. <laughs> hey Çiçek Diyarı, doğum günü sizler de davetlisiniz. <laughs> Harika, geliyoruz. <laughs> Evet hep birlikte... İyi doğdun çuva... İyi doğdun çuva... İyi doğdun iyi doğdun... İyi doğdun çuva... Bu senin için çuva. Demek sonunda bana ne alacağını buldun. Evet çuva. Bir Because... kalk. Hemen tak çupa. Bu kadar maceraya kasksız dayanamayız. <laughs> oh. Oh. Ay ay ay. Oh. Oh.